Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine her sezon olduğu gibi o büyük soruyu masaya yatırıyoruz. Bu sene şampiyon kim olacak? Ama durun, bu defa yorumlar ne benden ne de başka bir futbol uzmanından. Hayır hayır, bu kez sahneye tamamen tarafsız, duygusuz, sadece verilere bakan biri çıkıyor. Bir yapay zeka.
Ah evet, o bitmek bilmeyen o ateşli tartışma, dostlukları bitiren, aileleri ikiye bölen o efsanevi soru. Peki bu sezon ipi kim göğüsleyecek? İşte bu sorunun cevabı için taraftar yorumlarını, uzman tahminlerini falan hepsini bir kenara bırakıyoruz.
Çünkü bugün sahaya dediğim gibi tamamen tarafsız bir hakem çıkıyor, yapay zeka. Gelin bakalım, binlerce, on binlerce veriyi analiz ederek oluşturulan bu simülasyon bizim Süper Ligimiz için neler öngörmüş, hep birlikte görelim. Ama durun durun, en büyük heyecanı sona saklayalım, değil mi? Zirveye çıkmadan önce şöyle bir ligin en altına, yani o amansız mücadelenin yaşandığı düşme hattındaki drama bir bakalım. Makineye göre kimler lige veda ediyor dersiniz? Evet, yapay zekanın o acımasız, duygusuz verilerine göre bu sezon ligin son sırasına demir atacak ve ne yazık ki lige veda edecek ilk takım
Fatih Karagümrük. Simülasyon, İstanbul ekibinin çok ama çok zorlu bir sezon geçireceğini ve ligi son sırada tamamlayacağını söylüyor.
Peki kaç puanla? Simülasyonun gösterdiği rakam sadece 24. Bu puanla ligde kalmak tabii ki neredeyse imkansız. Yani veda kaçınılmaz gibi duruyor.
Peki ya diğerleri? Düşme potasındaki mücadele var ya, inanılmaz çekişmeli geçecek gibi görünüyor. Yapay zekaya göre Karagümrük'e eşlik edecek diğer iki takım Kayserispor ve Eyüpspor olacakmış.
Ve işte burası çok ilginç. Bakın simülasyon ne diyor? Hem Kayserispor hem de Eyüpspor sezonu tam tamına 31 puanla bitiriyormuş. Ya düşünebiliyor musunuz? Son hafta son maç, belki de son saniye. Her şey averaja kalabilir. İnanılmaz bir çekişme olacak gibi duruyor. Peki bu ateş hattından son anda kıl payı kurtulan takım kim olacak? O takım Gençler Birliği, başkent ekibi 34 puan toplayarak son anda paçayı kurtarıyor. Yani sadece 3 puanla hayat bulacaklar resmen. Haydi bakalım, şimdi lig tablosunda yukarı doğru tırmanmaya başlayalım ve Avrupa kupalarına katılma mücadelesine hep bir göz atalım. Söyleyeyim, burada da bizi bekleyen büyük sürprizler var. Şimdi şu tabloya bir bakar mısınız? Rekabetin ne kadar kızıştığını net bir şekilde görüyoruz. Trabzonspor 61 puanla üçüncülüğü sanki biraz daha rahat alıyor gibi. Ama asıl yangın, asıl kavga dördüncülük ve beşincilikte. Bakın, Beşiktaş ve Samsunspor'un puanları inanılmaz bir şekilde eşit. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Yapay zeka hem Beşiktaş'ın hem de Samsunspor'un sezonu tam 58 puanla tamamlayacağını öngörüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Avrupa biletinin son haftanın son düdüğüne, belki de atılacak ya da yenilecek tek bir gole bağlı olabileceği demek. Gerçekten müthiş bir rekabet.
Ve şimdi geldik herkesin nefesini tuttuğu o ana, milyonların merakla beklediği o sorunun cevabına. Yapay zekaya göre 2025-2026 sezonu Süper Lig şampiyonu kim olacak?
Çok büyük bir mücadele, kıyasıya bir yarış. Ve bu yarışın ardından simülasyona göre ligi ikinci sırada tamamlayacak olan takım Fenerbahçe.
Sarı lacivertliler sezonu 81 gibi gerçekten yüksek bir puanla tamamlıyor. Ama yapay zekaya göre bu muhteşem performans bile şampiyonluk için yeterli olmuyor.
O zaman eğer ikinci Fenerbahçe ise bu demek oluyor ki 2025-2026 sezonunun Süper Lig şampiyonu, hazır mısınız? Evet, yanlış duymadınız. Yapay zeka kararını verdi, şampiyonluk tacını Galatasaray'a taktı. Simülasyonun sonuçlarına göre sarı kırmızılı ekip ezeli rakibini geride bırakıp ipi göğüsleyen takım oluyor bu sezon.
Peki Galatasaray sezonu kaç puanla bitiriyor? Tam 84 puanla zirvede tamamlayacağı öngörülüyor. Gerçekten de şampiyonluğa yakışır bir puan.
Ama bu zaferi asıl tatlı kılan ne biliyor musunuz? Aradaki fark sadece 3 puan. Bu da demek oluyor ki şampiyonluk son haftalara kadar sürecek, nefes kesen bir yarışla belli olacak. Hadi gelin zirvedeki son tabloya şöyle bir kez daha bakalım. Birinci sırada Galatasaray 84 puan, hemen arkasında ikinci Fenerbahçe 81, üçüncü Trabzonspor 61, dördüncü Beşiktaş 58 ve averajla beşinci Samsunspor 58 puan. İşte yapay zekanın öngördüğü zirve mücadelesi tam olarak bu şekilde.
Peki tüm bu analizlerden, rakamlardan sonra asıl sormamız gereken soru şu. Rakamlara, algoritmalara ne kadar güvenebiliriz ki? Yani futbolun o içinde sürprizler barındıran öngörülemez ruhu bir makine tarafından gerçekten de tahmin edilebilir mi?
İşte şimdi söz sırası sizde. Ne diyorsunuz? Yapay zekanın bu tahmini tutar mı? Sizce haklı çıkacak mı? Yoksa yeşil sahalar bize yine bambaşka, akıl almaz sürprizler mi hazırlıyor? Kendi şampiyonluk ve küme düşme tahminlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz.